Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Big Bass Bonanza'dayım. Balıkçıdayım. 25 binlik bir kasam var. Yüklememi yaptım. Oyunu açtım. Beraber çevirerek başlayacağız her zaman olduğu gibi. Başlamadan önce sizlere şunu da söyleyeceğim. Şu anda nereden oynadığımı ve uzun zamandır sorunsuz sıkıntısız oynadığım yerleri yorumlar kısmına yazdım. Sabitledim, orada paylaştım. Biliyorsunuz ben sürekli oynadığım için bu oyunları oynadığım yerlerin güvenli olmasına, sorunsuz sağlam yerler olmasına dikkat ediyorum. Merak eden arkadaşlar için de paylaşıyorum. Durum bu şekilde. Kendime bol şans, sizlere de iyi seyirler. Umarım sağlam bir kazanç yakalarız bugün. Hedefim, niyetim o yönde. Oynayacak olan arkadaşlara da yine bol şans diyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Casino Asgard kanalım var. Videonun açıklama kısmında var. Her yerde var, bulabilirsiniz. Güzel. Oradan yorum yapan arkadaşlar arasından çekiliş yapıp harçlıkları dağıtıyorum. Nokta dahi olsa Casino Asgard'da yorum yapmanız yeterli. Bu arada ara ödemeler geliyor. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hızlı bir şekilde bizi oyuna alsan güzel olacaktı ama almadı. Ben de 150'ye getirdim. Kasayı yükselttim. Umarım karşılığını alırız derken 3 scatter geldi. Şu an oyundayız. Gönder gelsin bakalım. Gönder gelsin oğlum. Kasa şu an 24.000. Zaten 25.000'le başlamıştık. 150'den oyundayız. Hadi aslanım hadi. Hadi şuradan. Şuradan yakalayalım. Şuradan vuralım. Lan gönder devamlı. Abi yarısına geldik spinlerin. Lan oğlum bu ne ya? Yaptığı ödemeye bak abi, dalga geçer gibi. Çok daha fazlasını bekliyoruz. Bunları istemiyoruz. Allah'ın cezası. Bunları istemiyoruz. En azından çarpı 2 aldık, artı 10 aldık. Ona şu an seviniyorum. Onu da biraz geç fark ettim. Yaptığı ödemeler çok düşük olduğu için. Lan son spin oğlum, at bari bir şeyler. Yüksek bir şeyler. Allah'ın cezası herif ya. Çarpı 2. Yani 1500 de buradan koyduk kasaya. Güzel gerçekten ama çok yetersiz abi. Çok yetersiz. 6 tane resim aldık. Aldığımız ödeme 6300. Olacak iş değil. Olacak iş değil.
Lan gönder oğlum. Kabız ettin bizi, kabız. Kabız ettin. Verem kanser ettin beni. Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey ya. Lan at son spin. En azından bir 3000 daha koyduk kasaya. <clears throat> 9400'lük bir ödeme. <clears throat> Devam. Çevirmeye devam. Şöyle biraz kasayı düşürdüm. Güzel ödedikten sonra biraz yeme moduna geçtiği için ufaktan geri çektim. Az sonra tekrardan merdiven taktiğiyle böyle yüksele yüksele devam ederiz. <clears throat> 3 scatter geldi. 31.400'den oyundayız. Bu arada biraz hastayım. Ciğerlerimi üşütmüşüm. O yüzden aksırıyorum, tıksırıyorum. Kusura bakmayın gerçekten. Elimde değil. Hadi oğlum lan. İki resim beraber geldi. Güzel. Güzel. 3000'i buradan kasaya koyduk. Hadi yüzlük betten yardıralım şuradan. 40 binleri bulmak istiyorum. Lan gönder oğlum lan. Lan burası nasıl kaçar be? Hadi son 3. Lan son 2. Allah'ım yarabbim lan atsana be oğlum. At lan, at oğlum lan. Yok böyle bir şey ya. Kasa şu an 34.000. Yani şimdi olmasa bile birazdan bir risk almayı düşünüyorum. Merdiven taktiğiyle başlamayı düşünüyorum. Yüksele yüksele devam edeceğim. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlara da selamlarımı gönderiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Abone olursanız, videomu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz ve sizler de bunun faydasını görürsünüz. <clears throat> Bu oyunlar hakkındaki en son gelişmeleri, etkinlikleri, olumlu, olumsuz her şeyi konuşuyoruz. Buradan sizlere aktarıyorum. Ekstradan herhangi bir sorun yaşarsanız veya aklınıza takılan bir şey varsa bana sormaktan çekinmeyin. Yorum yazın, Skype üzerinden ulaşın. Elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Skype adresim de kanalın hakkında kısmında. Onu da bilmeyenler için söyleyeyim. Biz bu şekilde konuşurken, daha doğrusu ben bu şekilde konuşurken şu an deli gibi yiyor kasayı. Ama üstüne gideceğim. Üstüne gideceğim abi. Oyuna başladığımız kasadayız şu an.
<clears throat> Bir şey kazanabilmiş değiliz. Kaybetmiş de değiliz. 250'den çeviriyorum. Daha da yükselteceğim büyük ihtimal. Daha da yükselteceğim. Oyunun durumuna göre karar vereceğim ona. 300'den devam. Hadi oğlum. Lan 17.000'e kadar yedin. Hadi lan buralardan al lan. 15'in altına düşürmeden bizi bir oyuna alsan. Yaparız oğlum vurgunu ya. Batırmaya doğru götürüyor şu an. Batırmaya doğru götürüyor. 10.000'in altına da düşerse perişan olduk demektir bu. O yüzden daha da riskimi aldım. 400'e getirdim. Yani şu an elimden geleni ardıma koymuyorum. Hadi oğlum lan. Lan al oyna. Al. Batırıyor abi. Battık bugün. Vallahi battık. Vallahi battık. Umarım işe yarar. İşe yararsa söyleyeceğim ne olduğunu. Lan hadi lan. Abi. 500'e getirdim. Hadi ne olur lan. Lan al oyna lan. Amına koyayım ya. Amına koyayım. Bitirdin bizi be. Perişan etti lan bugün. O oyundayız. Oyundayız, işe yaradı. İşe yaradı abi. Yaptığım totem. Yaptığım totem işe yaradı. Ben bu şekilde totemi yapıyorum. 110 TL'den. Oo, 500'lük betten. 110 TL'den oyundayız. 2 resim geldi. Allah'ın cezası herif. 2 resim var. Balık yok lan. Lan zaten batmış bitmiş durumdayız. Ödeme yapman lazım. Yok böyle bir şey ya. Kafamı dağlara taşlara vuracağım. 5000'lik bir ödeme. Çileden çıkardı beni bugün ya. En azından çarpı 2'yi aldık. 500'lük kasadan çarpı 2'yi zorlayacağız. Lan bunlar kaçmaz be oğlum. Vallahi kaçmaz bunlar ya. Resim var hadi dinamit. İki tane büyük olsun lan. Amına koyayım. Fena değil. Fena değil. Devam. En azından biraz nefes aldık gerçekten. Biraz toparlandık derken buradan süper bir ödemeyle daha da daha da yükseldik. Kendimize iyice geldik. Müthiş oldu lan. Hadi neredeyse başladığımız kasaya da geri döndük. Bir anda işin rengi değişti. Acaba çarpı 3 falan gelir mi? Çarpı 3 falan gelir mi? Bu çarpı 2'lik bölüm çok kritik şu an. Adam gibi ödeme yapmasam bile bari iki resim ver bize de. 1 artı 10 daha alalım. Şansımız orada devam eder. Gönder be oğlum. Lan at oğlum at. At. At.
Olamaz ya. Lan at, attı, attı abi attı. Süper yere attı. Müthiş yere attı. Tek spinden 55 bin vurduk, içinden geçtik. Bugün rekor bir kazanç yaptık. 110 TL'den 76.250. Var mı devamı? Lan bir resim daha düş. Düş oğlum, resmin düş. Resim düşse çarpı 3 gelir. 100 bini geçeriz, deviririz. Sağlık olsun. Sağlık olsun abi, 110 TL'den 76 bin. Ben daha fazla şansımı zorlamam. Oyunu burada noktalayacağım. Beni buradan izleyen bütün kardeşlerime, dostlarıma ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum. Yani son zamanlarda yaptığım en çılgın vurgun bu olabilir. Tam bitti derken, hatta battık derken acayip bir geri dönüş yakaladık. Daha da fazla şansımı zorlamayacağım. Bir sonraki oyunda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize güzel bakın. Takipte kalın.